Süper bir gücün olsa ne olsun isterdin?
Vallahi billahi dünyayı satın alırdım.
Uzayda olmak isterdim.
Vallahi görünmez olmak isterdim ya.
Işınlanmak isterdim valla.
<laughs> Neden peki?
Hani kalkmamak için, <laughs> yürümemek için.
Kayseri Sokak'tan herkese merhabalar. Yeni röportajımızla yine karşınızdayız. Bugün Kayserilere süper bir gücünüz olsaydı ne olmasını isterdiniz ve neden diye soracağız. Bakalım ne cevaplar alacağız. Ee, süper bir gücünüz olsaydı ne olsun isterdiniz?
Süper bir gücüm olsa ışınlanmayı isterdim.
Neden ve nereye?
Vallahi hep geç kaldığım için bir yere ondan dolayı ablacığım. <laughs> Şu anki olduğu gibi.
Teşekkür ederiz. Peki siz?
Süper, süper bir gücüm olsa isterdim.
Ne olsun isterdiniz? Uçmayı.
Uçmayı.
Neden?
Bilmiyorum, hep hayalim uçmak.
Düşünmedim. Uzaylı olmak isterdim herhalde.
Uzaylı mı?
Evet.
Yoksa uzayda mı?
Uzayda olmak isterdim.
Anladım. Siz?
Geriye gitmek isterdim galiba. Çok pişman olduğum şeyler var da.
O yüzden geriye gitmek isterdiniz. Siz neden peki uzaylı ya da uzayda olmak isterdiniz?
Yani süper bir gücüm olsa öyle bir şey düşünürdüm.
Ee, bir süper gücünüz olsaydı ne olsun isterdiniz?
Koronavirüsü hemen bitsin.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
<laughs> O derece bıktık diyorsunuz. Başka bir şey dilemez miydiniz?
Yani şu an yani büyük ihtimal toplumla ilgili hani yani her her şeyin eskisi gibi olmasını dilerdim.
Peki siz?
Sokakta çalışan çocukların ihtiyaçlarını karşılamak isterdim. Eğitim.
Süper bir gücün olsa ne olsun isterdin?
Vallahi billahi dünyayı satın alırdım.
Ne yapacaksın peki?
Buradaki e, sevmediğim insanları kovardım. Yani ölmesini isterdim. Bu şöyle bir şey var. Ee, hani zengin ve fakir olanları bir tutmuyorlar. Zengin daha üstün tuttukları için yani formu satın almak isterdim direkt. Formun sahibi olduktan sonra yani forma direkt girebilirim. Zengin, zengin, zengin züppeleri saat üç otuz geçiyordu. Gelmişler giriyorlar. Biz fakir garibanık diye bize yok diyorlar, giremezsin diyorlar. Yani bu e, dış görünüm değil, bu dışlamak bizi. Fakirleri dışlamak, fakirleri insan gibi görmemek.
E, süper bir gücünüz olsaydı ne olsun isterdiniz?
Süper bir gücümüz olsa ne olsun isterdik? Bir diyor ya yürüyen uçak diye. <laughs> Vallahi görünmez olmak isterdim ya.
Neden peki?
Ee, neden? Çok güzel bir soru. Ya büyük ihtimal çok şey çalardım ya görünmez olsaydım.
<laughs> De iyiydi. Peki siz?
Şahsen ben de görünmez olmak isterdim. Ee, ama etrafımda yani bensiz, yani bensiz olan olayları benim hakkımda ne oluyorsa, ne düşünüyorsa onları görmek isterdim.
Süper bir gücünüz olsaydı ne olsun isterdiniz?
Hmm, güzel bir soru. Görünmez olmak isterdim. Yüzüme gülüp de arkamdan iş çevirenlere, yani ne bileyim onların yaptıklarını görmek isterdim.
Süper bir gücünüz olsaydı ne olsun isterdiniz?
Işınlanmak isterdim valla.
<laughs> Neden peki?
Hani kalkmamak için, <laughs> yürümemek için.
Ee, süper bir gücünüz olsaydı ne olsun isterdiniz?
Valla yani şu savaşların olmasını istemezdim. Onları yani çocukların ölmesi, yani bayanların ölmesini istemezdim. Yani savaşları yok ederdim en başta.
Kendiniz için olacak bir süper güçten bahsedersiniz.
Bir şey istemem ya.
Vallahi herhalde hakem olmak isterdim.
<laughs> Neden?
Ee, diyorsunuz ya özel yetenekleriniz olsun diye. Eskiden hakemdim. Ee, demek ki fazla yetenek sahibi değildim. Ee, şimdi sordunuz. Esprili bir cevap olsun diye hakem olmak isterdim.
Süper bir gücünüz olsaydı ne olsun isterdiniz?
Süper bir gücümüz olsaydı ne isterdik? Ee, yine bir işletme açmak ister ve e, bunu bütün başarılarımla birlikte çalıştırmak isterdim.
Ama buna ulaşmışsınız. Başka bir şey istemez miydiniz?
Başka bir şey e, ne isteyebilirdim ki? Ya şu an e, sadece işletme veya e, milletimize faydalı elimizden gelen neyse onu yapmak için bir çaba sarf ederdim yani.
Ee, süper bir gücünüz olsaydı ne olsun isterdiniz?
Görünmez olmayı.
Neden?
Bilmem, küçüklükten beri hayalim.
Peki siz?
Ya insanların düşüncesini okumasını okumasını isterdim yani. Karşıdaki insanın düşüncesinin ne olduğunu öğrenmek isterdim.
Gerçekten ister miydiniz bunu?
Gerçekten isterdim.
Ee, süper bir gücünüz olsaydı ne olsun isterdiniz?
Ne olsun isterdim. Valla şu anda hiçbir aklıma gelmedi.
Ee, hayalini kurduğunuz mesela görünmez olmak gibi.
Yok, hiçbir hayalim yok.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Ben ne çıkar sende olsa taşıyamazsın.
Soralım sırayla. Siz ne isterdiniz?
Vallahi hiçbir şey düşünmedik ama süper bir gücümüz olsaydı ne isterdik ya arkadaşlar? İyi bir iş imkanı isterdik herhalde. Ne olacak? Hiç kimsede işsizlik olmasını isterdik.
Bence para isterdim. Ben Antalya'da bir yat.
Para zaten işi, işi için zaten. İş olduktan sonra para olacak.
Siz ne isterdiniz peki?
Vallahi süper bir gücüm olsaydı eğer hangisini isterdim? Şu an bir düşünüyorum ama Herhalde eee, insanlarla daha net bir eee, ilişki kurmayı sosyal açıdan. Onu isterdim. Hani çünkü insanlar çok değişik, anlaşamıyorsun, anlayamıyorsun. Eee, insanlarla empati konusunda her insana ayak uydurmayı isterdim.
Süper bir gücünüz olsaydı ne olsun isterdiniz?
Süper bir gücüm olsaydı herhalde koronayı yok ederdim. <laughs>
Ee, hani bu tüm dünya için, siz kendiniz için.
Ee, kendim için süper bir gücüm olsa, e, bunu daha önce hiç düşünmedim. <laughs> Hmm, bilmem herhalde sağlıklı bir yaşam, ne bileyim böyle güzel bir yuva, <laughs> yer ya da uzaya gitmek herhalde, bilmedim ki bir an sorunca herhalde şey dank edemedi.
Çok teşekkür ederiz. Arkadaşa da soralım. Siz ne isterdiniz peki süper bir gücünüz olsaydı?
Süper bir gücüm olsaydı bilmem dünyayı yok ederim.
Ne? Dünyayı mı yok ederdiniz? <laughs> Neden?
Vallahi öyle ya.
Ne olsun isterdiniz?
Sonsuz istek hakkımın olmasını.
Çok güzelmiş ama. <laughs> Siz ne isterdiniz?
E, uçmak isterdim sanırım.
Neden peki?
Sonsuz istek hakkımda ben onu da yapardım ama işte.
Mantıklı, evet.
Ee, süper bir gücünüz olsaydı ne olmasını isterdiniz?
Ee, ışınlanmayı isterdim.
Neden peki?
İstediğim zaman istediğim yerde olmak isterdim. Şu an mesela. İstediğim bir yere gitmek isterdim. <laughs> Sıcak bir yere.
Buradayım. Hadi bakayım. Aa! İsyanım var lan!
Bugün de röportajımızın sonuna geldik. Kayserilerden çok güzel, çok eğlenceli cevaplar aldık. Röportajımızın tamamını YouTube kanalımıza gelerek izleyebilirsiniz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Görüşmek üzere.